Farklı bir liste tutuyorum. Komşum kayıtlarını ve kazanımlarını sayıyor. Ama ben yağmur yağdığında damlaların kaydını tutuyorum. O bozuklukları ve dolar banknotları için not tutarken ben tepecikleri üzerindeki karıncaları izliyorum. O ofisinde para kazanırken ben dışarı çıkıp arıların arasından bal topluyorum. Ve o evine bitkin dönüp internete bağlandığında ben arka bahçemde şarabımı yudumluyorum. Karımla çöken karanlıkta oturuyoruz ve ateş böcekleriyle pırıldayan yıldızlara bakıyoruz. Tamamen geceyle kaplanarak gözden kaybolana denk. Bu sırada komşum bilgisayar ışığında hayatını tasarlıyor. 16. Bölüm. Şok olmak. Yoğunluk nevrotik aklın ölümünü reddedemeyeceğiniz kadar fazla olduğunda ve çalışma zihninin varlığını, özgürlüğünü inkar edemediğinizde bir adım atabilir pozisyona gelmişsiniz demektir. Hiçbir seçeneğimiz olmadığı gerçeğini hakikaten fark etmeyiz. Tamamen nevrotik aklın esiri olmuşuzdur. Her nefes, ağzımızdan çıkan her kelime, her hareket. Hayatlarımız, çocuklarımızın hayatları buna bağlı olduğu sürece özgürleşemeyiz. Olamayız. Hiçbir seçeneğimiz yoktur. Özgür olamayız. Bilinçli tercihte bulunamayız. Özgürce hareket edemeyiz. Bunu anladığımızda korku ve nefret o kadar ezici olur ki çalışma zihnini seçmeye zorlanırız. Psikolojimizin hakimiyeti altındayken nasıl da kesinlikle tümüyle seçeneksiz olduğumuzu görmeye zorlanırız. Ve bizi çalışma zihnini seçmeye iten de bunun şoku olur. Lee Lozowick, Young as It Is. Varlık seviyesine ancak büyük bir şok etki edebilir. Ve bu şok yıllar boyunca yargılamadan yapılmış dürüst kendini gözlemlemeyle birikmiş olmalıdır. Üst üste bakışlar taşa damlayan su gibi birikir. Benim için bu ardı arkası kesilmeyen zihinsel, duygusal ve fiziksel alışkanlıklardan daha fazlası olduğunu en sonunda fark etmeme yol açan bu homeopatik bilgi birikmesidir. Bu korku temelli hayattan daha fazlası mümkündür. Varlık basit ve sağlam bir gözlemlemeyle nasıl öğrenmesi gerektiğini bir kez öğrendiğinde, bu uygulama içinde gerçeğe duyduğu derin açlığı doyuracak gerçek bir besin kaynağı bulur. Gerçeğe özlem duyar ve sadece gerçek olandan oluşan sağlam bir beslenme düzeniyle beslenip büyüyebilir.
Gerçek olan ile zihin duygu karmaşasının bana söylediği arasındaki fark ve günlük davranışımda bunun ortaya çıkması gerçek ızdırabın kaynağıdır. İnanç sistemleri yığını, ödünç alınmış bilgi, inandığım ve hiç sorgulamadan hayatımı verdiğim, kendim olarak hafızaya depolamış başkalarının deneyimi değil. Doğrudan deneyim benim öğretmenim olur. Hafıza ile doğrudan deneyimin bana söyledikleri arasında fark eninde sonunda beni bütün otoriteleri, özellikle de zihin duygu karmaşası otoritesini sorgulamaya götürür. Yavaş yavaş tamamen güvenlik ve kontrol yanılsamasını desteklemek için benim temel iyiliğimi reddeden ve bir korku dünyası yaratan zihin duygu karmaşasının bana yüklendiği gerçeklikten gözlemlediğim gerçekliğe güvenmeye başlarım. Kendini gözlemlemeyi sadık bir şekilde, hiçbir yargılama ya da gözlemlenen şeyi değiştirme olmaksızın, amansız bir kendine dürüstlük ve rahat bir bedenle uygulayan herkes er ya da geç dehşet noktasına varacaktır. Bu garantidir, kuraldır. Benim deneyimimdir. Ben buna şok olmak diyorum ve bu çok ağırdır. Psikolojimin çaresiz bir kölesi olduğumu ve bunun asla değişmeyeceğini görürüm. Değişebilecek tek şey benim gözlemlediğim şeyle olan ilişkimdir. Özdeşleşmeden. Çocukluğumdan bu yana harekete geçen alışkanlıklar, kalıplar, hayatıma, ilişkime ve mutluluğuma olan etkilerine hiç aldırmadan içimde amansızca sürüp gidiyorlar. Hiç sonu gelmeyecek, asla değişmeyecek, asla durmayacaklar. Durması gereken onlar değil. İçimde başka bir şeyin durması gerek. Bunu tüm çıplaklığıyla görmek dehşet vericidir. Ve varlığı bilinçsiz felç halinden uyandıran da hayatın onu ilk alt ettiği çocukluğundan beri içinde yaşadığı bu dehşettir. Bir çocuk olarak duygularımla, algılarımla ve sezgisel olarak anladığım şeylerle doğrudan çelişki halinde olan bir gerçeklik tanımına boyun eğmek zorunda bırakılmıştım. Boyun eğmemek, sevgiyi kaybetmek anlamına geliyordu. Şimdi yıllar boyunca kendimi gözlemledikten sonra bu zalim insanın hayatını değiştiren noktanın farkına varıyorum. Yani hayatımın, düşüncelerimin, duygularımın, alışkanlıklarımın ve insan biyolojik enstrümanının sorumluluğunu almazsam bir esir olarak deliliğimle özdeşleşmiş halde öleceğim.
Bir memelinin hayatını yaşayacağım ve bir köpeğin ölümünü tadacağım. Bu şeyin durması lazım. Zihin duygu karmaşasının durmayacağı artık çok belli. Tek olasılık onunla özdeşleşmeye son vermem. Ya da E.J. Gould'un deyişiyle aramızın soğuması. Alışkanlıklar zihin duygu karmaşasında hiç durmaksızın dönen bir bant döngüsüdür. Labirent yani zihin duygu karmaşası, hayatını ve çevrimini sürdürmek için beslediği dikkati ele geçirip tüketmek için bu döngüyü kullanır. Özdeşleşmem olmazsa labirent daimi bant döngüsünü sürdüremez. Kendi programını dayatamaz. Hafıza yani beynin sol küresi kalıplarını tekrar etmeye programlanmış elektrokimyasal bir bilgisayar kompleksidir. Basit. Tüm varlığı şu tek amaç etrafında kurulmuştur. Kalıplarını sürdürmek, saklamak ve tekrarlamak. Bu döngüde değiştirebilecek tek şey onunla olan ilişkimdir. Kalıplarıyla ve kör noktamla. Özdeşleşmemek. Özdeşleşme durdurulabilir. Bu bilinçli bir varlık seçimidir. Tek süreç kalıbı meydana geldiği şekilde görmek ve hissetmektir. Yargılamadan ya da özdeşleşmeden kendini gözlemlemek. Onu yeterince çok gördüğümde asla değişmeyeceğini anlamaya başlarım. Programlarını tekrarlayarak ve dikkati tüketerek mezara kadar gelecektir. Sadece zihinsel olarak değil, aynı zamanda duygusal merkezde de bunu anladığımda, onu sadece görmek değil, ayrıca derinden hissettiğimde, dehşet ve dehşetin şoku, o zaman içteki uyuyan bilinçsiz varlık öne çıkıp insan biyolojik enstrümanında hakkı olan yere gelir. Ve öğrenimi, hayatı için sorumluluğu üstlendiği şok olmak denen durum gerçekleşebilir. Varlık kendisinin bilincinde olmadığı sürece onu tüketen şeyin ne olduğunu göremez. Eğer onu görebilirsem o olmam gerekmez. Ama gözlemlediğim kalıplar olmadığımı anlamadan önce 10.000 kez ya da daha fazla görmüş olmam gerekir. Bu zihnin uyanışıdır. Şok olmak basit bir değişim değildir. Başka bir varlık seviyesine, başka bir gerçekliğe geçiştir. Varlıkta öyle bir değişim olur ki artık içinde çalışma etkin bir ilke haline dönmüştür. Ve psikoloji, en önemlisi de zihin duygu karmaşası olmak üzere bedenin işlevleri pasifleşip hizmet etmeye hazır hale gelmişlerdir.
Çalışma aktif ilke olduğu zaman temel iyilik ortaya çıkar. Erdem baş gösterir. Varlık memeliği evcilleştirip eğitme sorumluluğunu üstlenir. Bu daha önce ustanın, öğretmenin gerçekleştirdiği bir işlevdir. Şok olmak sadece varlıkta hem zihnin hem de vicdanın uyanması durumunda gerçekleşir. Zihin uyandığında neyin gerekli olup istendiğini açıkça görürüm. Ve gördüğüm şeydeki saklı olan anlamı anlarım. Akıllıca tercihler yaparım. Vicdan uyandığında dehşetin şokunu derinden hissederim. Çünkü vicdan bana ızdırabı hissetme hassasiyeti kazandırır. Artık hissiz değilimdir. Vicdanın ızdırabı kritik yoğunluğa eriştiği zaman dehşetin şoku varlığı uyandırma etkisine sahip olur. Bu dönüştürücüdür. Bu anda gerekli olan ve istenene karşı alışkanlıkla değil de dikkatle hareket ediyorumdur. Uygun şekilde davranmaya başlarım. Artık uygunsuz duyguları açığa çıkarmam. Artık ruh hali ile bedenin işlevlerini kontrol etmek mümkün hale gelir. Çünkü zihin duygu karmaşası efendi olmaktan gönüllü bir hizmetkar olmaya dönüşmüştür. Gereksiz düşünce artık kafa, beyne hakim olmaz. Eski şaman geleneklerinde buna dünyayı durdurmak denir. Bu dönüştürücü şok olmanın güzelliği, saklandığı yerden ortaya çıkan varlığın karmaşık değil, basit olmasıdır. Sinsi ya da açgözlü değildir. Bölünmemiştir. Tek bir varlıktır. Gerçekliğe güvenir çünkü o gerçektir. Aynı yıpranmış ve bezgin, işe yaramaz, çalışmaz kalıpları ya da alışkanlıkları tekrarlayıp durmaz. O bir varoluştur ve şimdiki anda etkin bir şekilde işler. O bir insandır, aklı başındadır.